Yakışıklı delikanlılar, parlak yüzlü delikanlılar. Lut aleyhisselam bunları insanlar zannetti ve kavminden onlara gelecek olan kötülükten korktu da si ebihim, onlar sebebiyle fenalaştı. Allah Allah. Niye korkuyor peki Lut aleyhisselam? Parlak yüzlü delikanlılar olarak gelmedi. Lut kavminin ahlakı belli zaten. Bundan korkuyor. Onların ahlakından korkuyor. Efendim, ve zâka bihim zer'an. Kalbi sızladı, eli eftiyi açtı. Bilhassa onların yüzlerinin güzelliği, kokularının hoşluğu ile kavminin bunlara fuhuş kastetmelerinden dehşet içinde kaldı ve onlarla şiddetli mücadeleye ihtiyaç olduğunu bildi de vakale dedi. Hâzâ yevmun asîb. Bugün çok müşkül bir gündür dedi yani. Zor bir gündeyiz. Şimdi yani şaşırdı kaldı, ne yapacağım artık ben yani, nasıl anlatacağım? Bunlar da böyle güzel delikanlılar efendim geldiler. Bunlar da yabancı. Yine bunlar kötü işler yaparlar. Allah muhafaza eylesin dedi. Kötü bir gündeyiz. İmam-ı Katade, Suddi durumu şöyle özetledi, izah etti. Efendim, melekler İbrahim Aleyhisselam'ın yanından çıktıktan sonra Lut karyesine yöneldiler. Gündüzün yarısında Lut Aleyhisselam'a geldiler. O zat-ı Nebi kendi toprağında çalışıyordu. Lut Aleyhisselam toprakta çalışıyor, yani tarlada çalışıyordu. Diğer bir kavle göre Lut odun yükleniyordu. Odun yükleniyordu. Allahu Teala meleklere Lut Aleyhisselam kavmi aleyhine 4 defa şahitlik yapıncaya kadar onları helak etmeyin. Ne diyor? Meleklere Allah Azze ve Celle Hazretleri. Lut Aleyhisselam kavmi aleyhine 4 defa şahitlik yapıncaya kadar onları helak etmeyin diye emretti. Melekler Lut Aleyhisselam'a misafir olmak istediler ve onunla beraber yürüdüler. Biraz yürüdükten sonra Lut Aleyhisselam meleklere bu kariyenin durumu size bali oldu mu, ulaştı mı diye sordu. Onlar durumu nedir dediler. Bunun üzerine Lut, şehadet ederim ki kariyeler içinde amel yönünden en şerlisi budur dedi. Lut Aleyhisselam bu sözü yolda 4 defa tekrar etti. Yani kavim arıyorsanız, efendim şerli bir kavim arıyorsanız en şerli kavim budur dedi yani. Allah Allah, topluluk dedi. 4 defa söyledi. Beraber yürüdü. Lut Aleyhisselam evine girdi. Girdiler. Lut Aleyhisselam'ın evine girdiler. Diğer bir rivayette Lut Aleyhisselam Odunu yüklendi. Beraberce yürüdüler. Bir topluluğa uğradılar. Lut kavmim Allah'ın halk ettiklerinin en şerlisidir dedi. Diğer bir topluluğa uğradılar. Birbirlerine baktılar. Lut aleyhisselam önceki sözün efendim benzerini söyledi. Bu durum 4 defa tekerrür etti. Her defasında da Cibril aleyhisselam diğer meleklere şahit olun efendim ihtarında bulundu. Başka bir rivayette ise tabi imamlar aldıkları hadislere göre değişik rivayetler edebiliyorlar. Melekler Lut'un karyesine geldiklerinde onu evinde buldular. İzin alarak içeri girdiler. Bunların geldiklerini Lut'un ehli beytinden başka bilen kimse yoktu. Onun habis karısı hemen evden çıkıp gitti. Bunların geldiklerini kavmine haber verdi de Lut'un evine öyle güzel delikanlılar geldi ki bunların benzerini hiç görmedim dedi. Bunun üzerine ve câe kavmuhu, kavmi geldi. Efendim yuhravûne aleyhi, birbirine basarak koşup geldiler. Allahu Ekber. Bak karısı, Lut'un karısı. Mevla Kur'an-ı Kerim'de son sözlerde, surelerde gelecek Allah nasip ederse. Bak Lut'un karısı neydi? Lut Aleyhisselam'ın. Tabi Müslüman değil. Bak ondan sonra kimin karısı başka? Nuh Aleyhisselam'ın karısı.
Nuh Aleyhisselam.
Nuh Aleyhisselam'ın da karısı. Çok enteresan. Bazen mesela karısına sabrediyor bak. Nuh peygamber karısına sabrediyor. Lut peygamber nereye sabrediyor? Karısına sabrediyor. Çok enteresan bir burada aslında şey var. Bize örnek var. Bazen sabredemediğimiz efendim deyip efendim isyan ettiğimiz şeyde ve aşiruhunne bil maruf. Zaten Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor, onlarla iyi geçinin. Ve aşiruhunne bil maruf. Şimdi bak Nuh Aleyhisselam bize bir örnek, Lut Aleyhisselam bize bir örnek. Peygamberler kadar sabırlı bir kimse yok ya. Sen sabredebilir misin ya? İnanmıyor ya. Bir de ehli küfürler çıkmış. Ne diyorlar o ehli tekfirler var ya, güya tevhid ehliyiz diye konuşuyorlar. Ehli tekfir adamlar. Herkese kafir diyorlar. Rastlamadınız mı siz hiç onlara?
Çok çok.
He?
Çok var hocam.
Herkese kafir diyorlar ya. Ulan hiçbir Müslüman yok ya bu memlekette. Herkes kafir. Önüne gelen kafir. Niye kafirsin? Efendim bu düzene inanıyorsun.